Merhabalar arkadaşlar. Şimdi aldığım Hot Wheels şeyine bakın. Kay kay ayakkabı ayakkabı ayaba. Şimdi açıyoruz. Evet, paketi biraz kullanılmayacak bir duruma getirmece. Gel gari kaykay. E, uzun uğraşlar sonucu şöyle bir şey keşfettim. İki yanda da varmış. Ve az önce öğrendim. Bakın kaykayım çok havalı. Hmm. Araba vın vın vın. Bak. Bak. Bakın arkadaşlar. Reklamdeğildir. Ve ayakkabı. Bakın bunu böyle parmağımıza geç, geçiriyoruz. Ters taktım. Bakın ayakkabı fıtı fıtı fıtı. Ya tıkşın. Neh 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 neh. Evet, şimdi kaykayımızı sürelim. Ayakkabının altındaki bu kısımları çıkartıyoruz. Ve kaykayımıza takıyoruz. Bunu da takalım. Evet. Bakın arkadaşlar. Vın vın. Havalı. Havalı ayakkabılarımla kaykay sürüyorum. Ve araba. Bu kadardı. Bye bye.